Mayer'den bu kolyeni elde edenlere ışık gidecek, şifa gidecek ve bu kolyeni kodlayarak, niyet ederek Süleyman mühürlü ve meleklerin ismiyle ona gidiyor. Meleklerin ismini sürekli çağırarak hayatına yön veriyor. Eğer ilişkilerinde sorun yaşıyorsansa, herkesle sıkıntı yaşıyorsansa, herkes sana kötü davranıyorsa, bir türlü anlaşmıyorsansa o zaman doksan dokuz kere Ya Vedud, Ya Latif, Ya Cemil diyeceksin. Sevgi veren, kalbi yumuşatan, güzel hale getiren çok güzel esmalardır. Hayatınıza ışık getirecektir. Kalpleri yumuşatacak, aranızda olan sıkıntılar bir anda bıçak gibi kesilip gidecek. Ya Mucib, duaların ardından cevap veren bir esmadır. Ve Ya Mucib diyeceğin bir kreme, herhangi bir yüzünüze süreceğiniz bir kreme okuyacaksınız hafta boyunca ve her sabah yüzünüzü yıkadıktan sonra okuduğunuz kremi yüzünüze süreceksiniz. Esmalara inanarak, Allah'a sığınarak, Allah'ın güzelliğinden, ışığından bana nasip olsun niyetiyle Mayer dokuz yüz doksan dokuz kodlamasıyla hayatıma ışık gelsin. Yüzüme nur gelsin. İnsanlarla iletişimin düzelsin. Eğer aklınızdaki biri varsa onun ismini söyleyin. Ben flankesten doğma flankes, flankes flankesten doğma flankesle iyi geçineyim. Onun gözünde herkesten güzel ve tatlı gözükeyim niyetine gireceğim. Kreme niyet edip okuyup üfleyerek. Bunun için kremi her daim yatak odasında yatağınızın yanında tutun. Yüzünüzü yıkadıktan sonra tertemiz yüzünüze o kremi sürün. Güne o şekilde başlayın. Ve deyin ki Mayer'in dokuz yüz doksan dokuz kodlamasıyla Süleyman mühürlü kolyesinin ışığı bana gelsin. Nasıl ki o kolye orada güzel, hoş gözüküyorsa öyle de ben insanlara güzel ve tatlı gözükeyim. Aldım, kabul ettim. Beni takibe alanlara gitsin. Onların ilişkisi düzelsin. Onların hayatı ışıklansın. Ve bana da yorum yazmayı unutmayın. Yaptınız mı, yapmadınız mı, faydasını gördünüz mü, nasıl gördünüz? Hayatınızda olan mucizeleri, kalpleri yumuşatan duaları her daim söyleyin. Böyle şekilde her sabah dua edersiniz, Allah'a sığınırsanız, Ya Rabbim bizim kalplerimizi sen birleştir, sevgiyi artır, kini söndür, yanlışı düzelt, gönülleri yumuşat dersen inşallah şifalanırsın. Yorumları da bol eylersen, takipte olursan bil ki her daim şifa seninle olur. Bakın ve enerjini alın. Bu videoyu yedi kere bakarak hafta boyunca söyle.